Bir ben bileceğim oysa ne yapar? Bir de sevdim, ağzı var, dili yok, Diyarbakır kalası.
Ne?
Açar kan kırmızı. Yedi verenler ve kar yağar bir yanda. Savurur, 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 savurur Karaca Dağa, savurur zozana bak bıyıkların bu stilo. Zemheri de uzadıkça uzadı. Seni buhar mısın gibi düşünüyorsun. Seni Diyarbakır gibi nelere, nelere bastın gelmez ki senin düşünmenin tabi. Hamrabat suyu dondu, bizde de dört parmak buz. Biz kuyudan işliyoruz kaba kacağa, çay kardan demliyoruz. Anam sır gibi saklar, bir bebeğimiz daha çok alacak diye. Bu bebeğimi neremde saklayayım seni? Hoş geldi, safa geldi.
Kimin yegeni?
Kara Mehmet'in yegeni. Doğdun, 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 doğdun. Üç gün aç tuttuk seni. Üç gün meme vermedik sana Adiloş bebem. Hasta düşmeyesin diye, tüylemiş böyle diye. Saldır, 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 saldır şimdi memeye. Saldır da büyü. Bunlar en gerekler ve çıyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize, dilimize, kültürümüze, örf ve adetlerimize göz koyanlardır. Sana bu namussuzları, sana bu deyüzleri, sana bu itleri, sana bu faşistleri, sana bu orospu çocukları, sana da büyü. Bu namustur künyemize kazılmış, bu da sabırdır. Ağulardan süzülmüş, sarıl bunlara da, sarıl da büyü. Adiloş bebe.
Babam parayı
Ya
Ezber Bunu yapınca kalmıştı.
Bir de ha. Ama şiir.
Yeki de.
Nerede?
Kes.
Yürük mü?
Yeter daha yeter.
Boğazı yağırdı ya.